Değerli arkadaşlar, onun için İslam alemi olarak hepimizin kendimizi çeki düzen vermemiz lazım. En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi ırkçılık mikrobudur. Ümmet birlikteliğini bir türlü sağlayamıyoruz. Ümmet birlikteliğini sağlayamıyoruz. Halbuki Rabbimiz bize müminler ancak kardeştir buyurdu. Öyle bir ayet ki müminler kardeşten başka bir şey olamaz anlamındadır. Müminler ancak kardeş. Başka bir şey olamaz. E sen ayette bilmiyorsun, hadiste bilmiyorsun. Müslümanım diyor insanlar. Ne ayete uyuyor ne hadise uyuyor. Veya Müslümanlığı kendi sınırları içerisinde dışarıyı görmüyor. Veya görüyor, başkasını eleştiriyor. Irkçılık kafası, ırkçılık. Kafayla bir yere varamayız. iki milyar civarı Müslümanın tek bir çatı altında birleşmesi gerekiyor. Bu birleşme sağlanmadıktan sonra bu Müslümanların burnu daha çok sürtülür değerli arkadaşlar.